İşte sokaktaki feryada dönelim. Emeklilikte yaşa takılanlar bu feryadın ilk haberi.
Emekli adayları emeklilerle omuz omuza eylem yaptı. Emeklilikte yaşa takılan 1 milyon kişi meclise sunulan istihdam paketiyle bir kez daha hayal kırıklığına uğradı. Çünkü istihdam paketinden işverene bol teşvik ve destek, işçiye emekçiye ise hak kaybı ve güvencesizlik çıktı. 25 yaş altı ve 50 yaş üstü işçiler için belirli süreli iş sözleşmesinin hiçbir koşul aranmaksızın uygulanmasının önünü açıyor tasarı ve bu teklif en çok da emeklilikte yaşa takılanları etkiliyor.
Belirli süreli iş sözleşmesi geçici işçilik demektir. Kıdem tazminatı olmaz, ihbar tazminatı olmaz, iş güvencesi hükümlerinden yararlanılamaz. Hükümet EYT sorununu çözeceğine getirdiği bu yasal düzenlemeyle EYT'lileri daha da güvencesiz çalışma biçimlerine mahkum etmektedir.
Çok değil, sadece son 10 günde olanlara bir bakalım. Haklarını alamayan madenciler Ankara'ya doğru yürüyüşe geçtiler ancak engelle karşı karşıyalar. Zararda olan üretici traktörüne binip yollara düştü. Onlar da kesilen ceza makbuzlarıyla evlerine döndüler. Öğrenim kredisi borcu olan üniversite mezunları borçlarının silinmesi için daha dün sokaktaydı. Bugün de emekliler ve emeklilikte yaşa takılanlar pandemiye rağmen sokağa çıktı ve hepsinin tek bir isteği var: seslerinin duyulması. Cumhurbaşkanı Erdoğan değişiklik yapılması konusunda kararlıydı. Kıdem tazminatının tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında fona dönüştürülmesine yönelik düzenleme işçilerin ve sendikaların tepkisi üzerine rafa kaldırıldı. Tam işçiler rahat bir nefes almıştı ki yine milyonlarca kişinin başta kıdem tazminatı olmak üzere birçok hakkı tehlikeye girdi.
Kıdem tazminatını fona devretme girişimleri yönünde yeni bir adımdır. Şimdilik rafa kaldırmış gibi görünen hükümet kıdem tazminatı hakkını parça parça ortadan kaldırmaya çalışmaktadır. Bu kez de işçi sınıfını bölerek, parçalayarak 25 yaş altı ve 50 yaş üstü çalışanların kıdem tazminatı hakkını gasp etmeye çalışıyorlar.
DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu işverene 10 yılda bütçeden 154 milyar liralık SGK primi ödemesi yapıldığını hatırlattı. EYT sorununun 2 milyar liralık ek ödemeyle çözülebileceğine dikkat çekti.
Bu toplam SGK'nın ödediği emekli aylıklarının sadece %6-7'lik bir artışı anlamına gelmektedir ki bunun kaynağı çok kolaylıkla bulunabilir.